Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. İşte bitti, bu kadardı. Sağ olun, teşekkürler. Oğlum harbi kaçak sigara almaya gidiyor gibiyiz ya. Bak yemin ederim bak.
Telif hakkına girer mi YouTube'da?
Ya Amerika'ya bize öteki taraftan telif atabilirse ben okeyim. Telefon eriyecek biliyor musun? Ay ay ay.
<laughs> Şöyle konuşurken. <laughs>
Merhabalar.
Merhabalar. Ne yapıyoruz bugün? Alperen'e araba finance.
Bugün araba finance ediyoruz abi. Yaklaşık 2,5 saat sonra başaramadık abi. Amerika'da araba almak o kadar kolay değil abi.
CarMax falan var mı ki?
CarMax mı?
Buranın en büyük galerisi var ya, CarMax diye bir şey.
Karmax. Ha, Carfax.
Ha, Carfax mı?
<laughs> CarMax.
Doğrusunu unuttum amına koyayım ya.
Onlar da finance yapıyor ya.
Carfax dayım. CarMax da iyiymiş bu arada. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Yol çalışması var galiba. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Idaho'ya gidemiyorum. Neler düşündüğümü söyleyeyim mi arkadaşlar? Sağ salim gidelim. Arabayı vermiyorlarsa da vermesinler, anladın mı? Gidip gelelim sağ salim. Carfax. Ya maymun gibi hissediyorum şu an ya.
Sana bir şey diyeyim mi? Alperen büyüktür. Testo Taylan'ın kameramanı.
Carfax.
Beni çekme birader.
Ben <laughs> infazım var diyorum sana. Böyle buralar ranch. Bunlar çiftlik abi. Burada bizon, elk yetiştiriyorlar. Elk geyiğin büyüğü arkadaşlar. <laughs> Falan diye şey yanlış bilgilerde bugün. General Store var burada. Bizim oradaki benzin istasyonu gibi gidiyorsunuz. Abur cuburunuzu alabiliyorsunuz. Bilgilerin göktenlik seviyesini bilseler var ya, dumura uğrarlar biliyor musun?
Yalnız manzara güzel gözüküyor.
Çok güzel görünüyor. Bir de bunu gerçek gözle görmek var arkadaşlar. Çıkın çıkın gelin. Çıkın çıkın gelin. Çıkın çıkın. Ben de ilk defa çıkıyorum arkadaşlar. Benim heyecanımı mazur görün. Hasan, seni gösterebilir miyim? No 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 deportation. Arkadaşlar kusura bakmayın, yine kapattım şeyi.
Ver ben tutayım. Manzarayı çek.
Oha!
Bunu diyordum size.
Oha! Seni çekmiyorum abi. Seni niye çekeyim ya? Manzarayı çekiyorum. İnsanlar manzarayı merak ediyor.
Burada
Benim manzaram. Ya Hasan, şunu 2 saniye tutar mısın abi ya?
Oğlum bu kamera ne böyle?
polis.
Sonunda muzdan kurtuldum amına koyayım ya. Bu nasıl dinleme listesi ya? İntihar etmeden önce dinlenecek son 3 şarkıyı dinledik ya. Darlandı. Hiç kötü hissetmediniz mi kendinizi?
Ne açayım? Ben Fero açayım mı?
Ben Fero katlanarak. Az sonra sen telefonla öyle bir şey yapmaya çalışırsan katlanacağız çünkü.
Katlanarak. Burada polis yok ya.
O polisle alakalı değil diyor. Hayatımla alakalı endişe.
<laughs> Motivasyon videosu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Amerika'ya gelmek isteyenler için motivasyon olsun. <laughs>
Evet, buradan Idaho Falls'taki gym'e gidiyoruz abi.
Kardeşim sırayla bir motivasyon konuşması bekliyorum Amerika'ya kaçak gelecekler için.
Bahane yok. Gelmeyin. Ben kaçak gelmedim çünkü falan diyor.
Ben de kaçak <laughs> diye bana soruyorsun.
Aynen bize sormasın. Sen de kaçak gelmedin oğlum.
<laughs> Kimse gene.
Gelmeyin yani.
Şu arabayı almak için 3 ay çalıştım.
Gelmeyin abi. Lan yandık ya, işte böyle işte Amerika arkadaşlar.
Değil abi.
Shakira vaka vaka.
Biz neredeyiz?
Araba finance edeceğiz abi. Volkswagen'e 2024 model araba almaya gidiyoruz. Bakalım başarabilecek.
25 alacaksın lan.
25 abi.
25 mi?
Daha gelmeden.
Aynen 25 alacaksın.
Lan ben 24'e de okeyim. 25 alıyormuşuz arkadaşlar. Ne aldığımı bile bilmiyorum.
Amerika çok kötü birader ya.
iPhone 16 mı 17 mi elimde hiçbir fikrim yok. Ucunu kaçırdım ben. 4 seneden sonra.
Ha evet şimdi <laughs> o.
Evet. <laughs> Zor.
Abi şu manzarayı çek lütfen.
Lütfen ne olur garanti.
Bari buraya dön bak bakayım bir.
He?
Bak. Ananı sikeyim.
O son fotoğrafımız olabilirdi biliyor musun? Şu son fotoğrafımız olabilir.
Şimdi Jackson'dan Idaho'ya gidiyoruz. Volkswagen'e. Çünkü Volkswagen'de sıfır faiz kampanyası var.
Yani faizsiz araba alıyorsunuz arkadaşlar.
Aynen, faizsiz araba alıyoruz abi. Peşin fiyatına 36 ay taksitle.
500 500-600 dolar kadar cüzi bir miktar ödeyerek aylık bunu alıyorsunuz. Ve isterseniz de bir yıl içerisinde kapatırsanız da 4 gün sonra bir yıl dolu olacak muhtemelen. İşte yanlış zamanda almaya gidiyoruz gibiyiz.
Alperen'cim New York'tan geldi.
Evet, ben yeni New York'tan geldim arkadaşlar.
Burada Uber yapacak.
Yani gerçekten 3 defa robbery geçirdikten, 2 kere silah çekildikten sonra güvenli olmadığına karar verdim. O yüzden buraya geldim. Wyoming çok daha sakin. İnsanlar arabalarını bile kilitlemiyorlar. Çok mutluyum.
Tam konum verme de. Şimdi Jackson'dan Idaho'ya gidiyoruz. <laughs>
Aynen, tam konu vermeyeceğim. Ev adresimizi de atmayalım durduk yere de. Ben New York'ta olsa bekaret kemeri takacaktım sağlam almak için. Burada insanlar evlerini veya arabalarını, anahtarlarını içinde bırakarak yaşıyorlar.
Evet abi.
Yani inanılmaz güvenli bir yer. Tek riskiniz ayı saldırması. Onlar da insanlara fazla yaklaşmıyorlar. Bu yüzden buraya gelmeye karar verdim.
Ama konu bu değil tabii. Konumuz Volkswagen niye alıyoruz?
Konu bu değil.
Uber yapacak çünkü.
Volkswagen'i Uber yapmak için yapıyoruz arkadaşlar.
Ve sıfır faizle alacağız.
Yani faizsiz alabiliyorsunuz burada. Başka yerlerde faizli alıyorsunuzdur. Onlar onların bileceği iş. Uber yapabilmek için bakalım başarabilecek miyiz?
Şimdi gideceğiz, sıfır faiz alacağız ama ne istiyorlar? Ben aradım gitmeden önce, rezervasyon aldık. Saat 9.30'a.
Aynen rezervasyon yaptırdık. Tabii ki Social Security Number dediğimiz şeye çok önem veriyorlar.
Yani bir de o da dalga.
Tabii ki bu olmak zorunda. Çünkü Yani o sizin buradaki kimliğiniz, finance raporunuz, her şeyiniz yani. Oradan bakarak sizin güvenilir bir insan olup olmadığınıza karar veriyorlar. Öyle bir numara. Onu istiyorlar. Sonra kimliğinizi doğrulayacak işte pasaportunuz olabilir, ehliyetiniz olabilir. Onları istiyorlar. Ehliyetimi aldım mı bir onu da kontrol edeyim de şuna küçük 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 çaplı kalp krizleri geçirmeyelim şeydeyken. Evet arkadaşlar, almışım. Daha sonrasında çeki yaptıktan sonra eğer onaylanırsanız kontrata imza atıyorsunuz. Kontrata imza attıktan sonra belirli bir down payment rica ediyorlar sizden. Down payment dediğimizde arkadaşlar 40-50 bin dolarlık araçlarda 3-4 bin dolar gibi cüzi bir miktar. O da zaten sırf güven payı gibi bir giriş miktarı gibi. Aynı zamanda dealer'ın kendi masraflarını karşılaması için bir küçük bir uygulama. Tabii ki tamamıyla dealer'ın sana güvenmesiyle alakalı arkadaşlar. Yani buradaki problem şey değil. Mesela bu hesabımda bu kadar para var, bu kadar kredi kartı limitim var gibi değil. Genelde dealer'a verdiğiniz güvenle alakalı. Bunu da zaten SSN'iniz sağlıyor. Burada ne kadar kalıcı göründüğünüz sağlıyor. Banka dokümanlarınız sağlıyor. Ne kadar para kazanmışsınız, ne kadar para harcamışsınız, bunlara bakıyorlar. Bir bakalım, çok heyecanlıyız. Size daha sonra döneceğiz. 1,5 saat video çekemeyiz çünkü Hasan fıtık oldu orada. Bakalım 2025 model bir araç. Görelim bakalım mümkünse. Çıkardıktan sonra da, çünkü içeride güvenlik şeylerinden dolayı video kaydetmemize izin vermeyebilirler. Tabii ki orada özel evraklar var insanların.
İçeri adım atmadan da çekeriz ama, değil mi?
Ama içeriye adım atmadan önce de bir küçük birkaç video çekeriz. Aracın bir de aracı aldıktan sonra araç videosu çeker Doğu size.
2005 model Atlas.
Evet.
Doğan Kabakolu. Gırgıra devam.
15
Ayı oturuyor.
Doğdu güneşe. Askerlik anısı.
Ya fotoğraf çekilmiyor muyduk?
Videoya alıyor şu an.
<laughs> Volkswagen Titan'a geldik.
Çanta dolusu parayla Titan'a gidiyoruz. Keş alacağız. Tamam.
Ya arabayı vermezlerse? Verirler. Alacağız diye video çektik o kadar.
Sahne bizim, loca sizin.
Evet.
Şu an Volkswagen.
Evet.
Sonunda meşhur Hasan'la tanıştınız.
Evet, sonunda Hasan kamerayla o kadar çok ilişki dışlıydı ki gösteremedik.
<laughs> Kameramanımız Hasan. Jackson'dan buraya Hasan karamel macchiato.
Beleş kahve içmeye geldik.
Beleş kahveye gelmiş. Starbucks'ta içtirmediğim yetmezmiş gibi.
Doldur abi.
Birader bana vermiyorlar sıfır araba. Diyorlar ki sen daha göçmensin burada diyorlar.
Halledeceğiz.
Halledeceğiz.
Şimdi finance için ne yaptın?
Driver license'ımı aldılar. Az sonra da muhtemelen bu her şey olumlu olduktan sonra Social Security number'ımı çekilecekler.
Ondan sonra sen ne yapacaksın?
Sonrasında da sonra anahtarı alabileceğiz gibi bakalım.
Sen de anahtar alacaksın.
Bir sormamız lazım önce.
Evet. İlk önce kahvemizi içelim.
Zaten adama ehliyeti verirken cüzdanın içindeki mavi hap bana bir <laughs> yaptı. Çok çok tedirgin oldum görecekler diye. İnsanlar sonra şeyi düşünür, ben iktidarsız falan.
Fazla iktidar.
Fazla iktidarlıyım o yüzden. Birader ne içiyorsun? Bak benim sigaram geldi lan.
Evet. Abi Starbucks'ı sensin, sen söyle.
Ben nargile içecek şimdi dışarıda istasyon var.
Neyse. Daha sonra devam.
How hot
Oh, you can.
you can set it to your heated seats.
That video, he
Yeah.
Yeah.
didn't even touch it. Look, you can change it, customize it.
Now, yeah, you can.
It's so cool.
So I've always put this one right here just because anytime, let's just say you start it up, you got this screen, I want to start up my heated seats.
Yeah.
I just go right there, click on the heated seats, and then you're done. And of course you can swipe here, you can turn up your fan speed. <laughs> Right. It just makes it really easy. So now up here, these are touchless lights too. So
Wow.
Without.
this is a panoramic sunroof.
Sen balık köpeğisini gördün mü? So cool.
Into drive, and if you hit drive one more time, that's going to be your sport shifting.
You sport.
So you can manually shift with your paddle shifters right here.
Çok arkada. Arkada. O değil, o ortadaki.
So
I have also an Audi. It's pretty similar.
what's that?
I have also an Audi.
Oh, okay. So we do have that Audi SQ7.
I wish I would get, yeah.
SQ7, yeah.
How much it costs?
That one is a 2021 with 48,000 miles on that one. That one's priced right at 51, 52-ish.
51, 52.
Wow.
Brand new, brand new.
For the SQ7.
Those are, yeah, that was a $100,000 car, brand new.
Yeah.
With your different driving modes, you'll hear a different tone in the engine once I go to sport mode. And I'll show you here in a second.
Who does not?
But doesn't it burn more fuel?
It does, yes.
Yeah.
So if I go to sport mode,
Totally worth it.
The engine voice is changing. Oh.
And it changes the different color on the
Ya.
Oh, and the
speedometer, all the ambient lighting throughout.
turn to red.
Yeah, and you can actually, customize it whatever color.
Customize it.
There's 30 different colors that you can pick from.
Evet, bu model Türkiye'de yok sanırım. Volkswagen Atlas olarak geçiyor. Bu da aslında en boş paketi. Bunun daha üst paketleri de var.
Your snow.
Evet, Hasan burada servise başlayacak. Evet hocam, kısa bir şey geçelim. En son ben telefonla konuşurken ne yaptın?
Galiba alıyoruz. Benim bilgilerimi kontrol etmek için yaklaşık olarak bir önceki çalıştığım yerlerin bilgisini aldılar. That's it.
Evet, Alper altına yatıyor şu an.
And this one right here, this is just a privacy note.
So, okay.
Yep.
So I'm gonna sign all of them.
Just one of them.
One of them.
Yep.
That's it.
Evet, biraz arabanın garantisinden bahsedelim abi. 2 sene 50 mil, 50 bin mil garantisi.
50 bin mile veya 4 yıl, 4 years, 50,000 miles.
Aa, pardon, 4 sene. Evet.
Transmission'ından yani motorundan ne problem çıkarsa çıksın her şeyini, mekanikle alakalı her şeyde seni coverlıyorlar.
Mekanikle alakalı her şeyi, evet, garanti kapsamına alıyorlar. Ben arkadaşın tercümanıyım. <laughs>
Sen gel arazide 4x4'ü kullanırken geyiğin boynuzu motora girsin. Karşılar mı?
O insurance ile alakalı o coverage'ın, şimdi insurance coverage da var. Sen insurance'a finance yaptırdığın zaman full coverage almak zorundasın. Yani içine Buffalo da girse full coverage olduğu için insurance 10
Kaç yaşındasın sen? Bu nasıl?
And your current employer.
yaşındasınız. It's the right now.
Evet. Hocam hayırlı olsun.
Şöyle üçlü mü yapalım?
Herkes birbirine taksın.
Üçgen biçimimizde birbirinize.
Hepimiz birbirimize takalım.
Vallahi
Gördüğünüz üzere araba almak bu kadar kolay. Eğer almasaydım bu videonun gerisi gelmeyecekti ve internet hiç atılmayacaktı. Çünkü ben Doğu'yu darlayacaktım yani. Ama oldu. Bitti gitti. Take this car and leave.
<laughs> All right, just need your signature on this right here. This is just for the credit card for 3,000.
Yeah. Yeah. Of course. Thank you so much.
And that one is yours.
That one is That one is mine.
Yep.
Just in case.
All right.
My doctor text me.
nasıl? Evet. Ondan beri araç almaya çalışıyoruz. Aslında aldık da. Evet arkadaşlar işlemleri hallediyor. Biraz temiz hava alalım dedik. Bakalım araç burada mı? Araç daha burada değil. Aracı yıkamaya gönderdiler. Fulluyorlar, yıkıyorlar, öyle veriyorlar. Volkswagen Titan.
Evet, Jetta'nın spor versiyonuymuş.
Her yer karanlık.
Evet, burada Alperen sigorta yaptırıyor arabasına. Arabayı aldığı için.
Benim de yolda geliyor.
Hasan da leasing yapacak, kiralayacak. 24 ay. 24 ay mı 36 ay mı kiralayacaksın?
24 ay bir an önce bitsin ki satın alma işlemi gerçekleşsin.
Aylık 1000 dolardan kiralayacak. Bakalım, bekliyoruz kiralayabilirse.
Aynen. Yani birader sen de amına.
Evet, hayırlı olsun dedik ama <laughs> hayırlı olmaz.
Oğlum ben imza attım. Benim şu an 3000 dolar çekiyorlar kartımdan tek çekim.
Vermek zorunda mı?
Devlerin aşkı büyük olur.
<laughs> Good one.
Thank you.
Tam derman derken fark ettim, yolu uzun bu aşkın. Benim gözüm ama yaşlı, anlatamadım taştım, baştan yanlıştı.
Nereye geldik? İşlemler bitti. Snake River Roadhouse'a geldik. Burada bir yemek yiyeceğiz. Bir de kapanış konuşmamızı yapalım artık, değil mi? Evet, Alperen Osmaniye'ye Atlas'ını gösteriyor.
Burada böyle birader kapı açık bırakılıyor. Evet arkadaşlar, Alp arabayı aldık. Alp finans etti. Aylık 900 dolara 72 ay boyunca ödeme yapacak. Erken kapatırsa daha az faiz ödeyecek. Zartut olayları var.
Onun haricinde Buram Buram Amerika turumuz Roadhouse'a devam ediyor. Bir American Burger yiyeceğiz.
Roadhouse diye bir yere durduk. İyi güzel burger söyledik. Domuz etli. Yenir.
Öyle bir şey yok abi. Öyle bir şey yok. Ground beef. Başkasını yemem. Bu arada ben günün başında boş basic paket demiştim ama basic paket değilmiş. En dolu paketiymiş. Zaten burada arabalar Sell R-Line var. Sell bilmem ne var.
Aslında en dolusunun üstüne atıyorum. Üstüne kızak ekliyorlar. Bir paket yükseltiyorlar. Öyle basit şeylerle paket yükseltiyor.
Evet.
En boşu bile Türkiye'de Dacia'da radyosuz boş paket vardı. İçinde radyo.
Buradaki en boş paket Türkiye'nin en dolu paketi oluyor.
<laughs> Atlas yok galiba Türkiye'de.
Basically değil mi? Türkiye'de Atlas yok.
Arkadaşlar 3 tane geri zekalı.
Kardeşim hayırlı olsun bu arada.
<laughs> Sağ ol.
Rahatça bir diyelim hayırlı olsun.
Evet. Çok teşekkür ederim valla.
Allah kaza bela göstermesin.
Allah hanemize uğurlu olsun dayı.
Şimdi hesapta bu arada şeyden.
Tabii canım kuyruğu eğrilmesi lazım.
<laughs>
Şimdi zaten burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Kiralar çok yüksek. Kiralar çok yüksek ama sen ev satın aldığın zaman mesela ev satın alıyorsun, 30 senelik lease ediyorsun. Şey diyor mesela kiraların 5000 dolar ortalama. Sen 4000 dolar ödeyerek ev sahibi oluyorsun. O da acayip bir avantajları var.
Böyle de bir güzellik.
Bunu yapmış oluyorsun. Tamam, belirli bir faizin altına eline sokmuş oluyorsun ama ödemek zorunda değilsin. O senin ne kadar paranın olduğuyla ne kadar para kazandığınla da alakalı. Yani insanlar burada diyor ya işte Çok fazla para verildi, çok fazla faiz bindi. Öyle bir şey yok. Sen elinde paran var, bunu hemen hemen her şeyini kapatıp devam edebiliyorsun.
Her şeyi belki.
Ki zaten benden 3000 dolar, 40 bin dolarlık değerinde olan bir arabadan 3000 dolar bir down payment aldım.
Ama baktığın zaman da kapatmanın da bir mantığı yok çünkü burada faizler düşük olduğu için.
Değil mi?
Anladın mı? Hiçbir mantığı yok yani.
Değil mi? Yani 6 sene sonra ben bu arabayı bitirmişim, bitirmemişim. Sanki
Arabadan sıkıldığın zaman borcunu öde, sat.
hah, işte ben onu yapıyorum.
Mantıklı.
Ben genelde öyle yapıyorum.
Git yenisini al.
Aklıma gelen çok güzel bir şey olduğu zaman, mesela çok güzel bir araba olduğu zaman bunun borcunu kapatıyorum.
Aynen.
Dealer'a satıyorsun.
Ben şimdi kapatmaya bile gerek yok. Kiralasan bile 900 doları 10 günde çıkaracak bir araba yani.
Tabii canım.
Sevdiğimiz bir abimiz var. Mesela kendisi bu arabadan iki tane alıp firma üzerinden kiralamayı düşünüyor.
Tabii canım, bu şekilde inanılmaz kazançlar sağlıyorlar. Günlük 150 dolar, 200 dolar arabanın türüne göre.
Tabii ki.
Gerçekten çok kolay bu arada. Burada ticaret yaptığın zaman işinin altından kalkamayacağın ödeme de yok. Türkiye'de olsa onun faiz oranları 3'e 4'e katlayacağı için stres olurdu insan. Nasıl ödeyeceğim gözünde büyürdü aylık ödemesi.
Tabii canım. Sadece cash para.
Ortalama 1 milyon TL'lik kredi çekip 72'ye bölsek kaç para faiz yazarlar? İki katı yazarlar mı?
Ben sana şöyle söyleyeyim.
Olabilir.
Ben 300 bin dolar kredi, 300 bin dolar nereden?
Thank you.
300 bin TL kredi çekecektim. Kredi şeyde öderim diye düşündüm. 6 ayda öderim diye düşündüm. Yaklaşık bir 150, 130 bin faiz biniyordu.
Mesela insanlar ev satın almaya da mesela.
Evet.
Ev kiralamak 5000 dolar, ev satın alıyorsun güzel bir ev, 4000 dolar ödüyorsun aylık. Üstüne hem save etmiş oluyorsun hem de ev sahibi olmuş oluyorsun. Çok ilginç bir durum yani.
Neyse arkadaşlar, burada kapatıyoruz.
Birinci videosunu burada kapatıyoruz.
Kendinize dikkat edin.
Savaş Çebiç kapatış yapayım mı?
Yap.
Ne diyordu? Sağlıcakla kalın. <laughs> Sağlıcakla kalın.